Cumhuriyet Halk Partisi bir milletvekili vererek Saadet Partisi'nin grubunu korudu. Rahmetli Hasan Bitmez'in vefatından sonra. Mesela o dönemde Saadet Partisi yönetimi DEVA'nın size iki tane hatta üç milletvekili verelim teklifini kabul etmedi.
Hı.
Tuncer Bakırhan beş milletvekili vermeyi teklif etti ama tabanınız kaldırabilir mi diye sordu. Onu da kabul etmediler. Şimdi ortada duruyorlar. Şimdi Saadet yapısında Saadet'i konuşalım, sonra grubu konuşalım.
Tamam. Evet. Çünkü grupta soracağım sorular var.
Temel Bey benim demokrasi dediğim bağlamda çok iyi bir hamle yaptı.
Evet.
Partinin tüzüğünden faydalanarak başkan vekili ilan etti Mahmut Arıkan'ı kongreye giderken. Çünkü halen seçmen ve delege gözünde Birol Bey'in, Birol Aydın'ın inanılmaz gücü var. Bugün kongreyi pazar günü koysanız yine o kazanır.
Birol Aydın kazanır.
Evet.
Hı.
Delege yapısını niye? Hasan Bitmez organize etti. Yani delegeyi öyle ördüler ki şu anda Birol Bey. Eğer bu il başkanları bu delegeleri değiştirmediğimiz müddetçe yani orada bir şey yok. Ama kongreye giderken genel başkan vekili Mahmut Arıkan'ı genel başkan yapacaklar. O da şöyle. Temel Bey yakın bir zamanda, hani bu çok uzak değil, sağlık sebebiyle genel başkanlıktan istifa ettiğini söylediği an otomatikmen genel başkan vekili genel başkan oluyor.
Mahmut Arıkan. Hı.
Genel başkan olarak kongreye gidecek. Bakın Mahmut Arıkan ismini çok önemli çizelim. Niye?
Tamam. Bugün de kendisi konuğumuz olacak bu arada K R T'de.
Ha, hoş geldi, sefa geldi.
Hı hı.
Şöyle partinin sessiz isimlerinden biriydi Mahmut Bey. Yani A G D'den geldi, teşkilattan geldi ama bir Kayserilik var. Kayseri dediğin zaman Türk siyasetinde çok önemli düşünmemiz lazım.
Bir duracaksın.
Tabii. Burada durduk. Mahmut Arıkan şu anda Temel Bey ile toplantılara gidiyor. Hatta bugün basın toplantısı var. Açıklamalar yapıyor. Tabanla iyice kaynaşan bir lider profili ortaya çıkıyor. Şimdi Saadet Partisi milli görüş geleneğine gelen, İslami siyaset geleneğinden gelen yapıya karşı şu anda bir ümit vermiyor.
Hı.
Sokak siyaseti yapmıyor. Bu dip dalganın hepsini yeniden Refah Partisi. Niye? Halen C H P ile seçim ittifakı yapmasının değil, Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak desteklemesinin hesabını veremiyor. C H P'ye toplum niye C H P ile seçim ittifakı yaptığınızı sormuyor. Kılıçdaroğlu'nu açıktan desteklediniz, genel merkeze adaylığını koydunuz. En büyük suçlama bu. Ama buna karşı da partinin geliştirdiği herhangi bir argüman yok. Bir suçluluk psikolojisi var. Tabanda ciddi oranda bir rahatsızlık var bununla ilgili. Bunu bertaraf edemediği müddetçe Saadet Partisi şu anda bir durağan halde. Ama Saadet Partisi'nin S T K'ları çok güçlü.
Şimdi yeniden Refah'ta olmayan en önemli özelliğinden biri bu. Anadolu Gençlik Derneği gibi bir gençlik yapılanması var. Yani bir çelikten duvar gibiler. Esnemiyorlar ve her hafta Türkiye'nin her yerinde toplantı yapıyorlar. Bu Erbakan'ın organizasyonu, Oğuzhan Bey'in şuur toplantılarının gelişmesi rahmetlinin A G'de buna çok devam ediyor. Saadet'in en önemli insan kaynağını oluşturan nokta bu. Şimdi yeniden Refah'ta bir gençlik derneği kurdu. Bunu sağlıyor. İkincisi Saadet Partisi'nin bazı milkoları var.
Hı hı.
İşte Can Suyu Saadet Partisi ile arası meseleli. Şu anda araları soğuk. Temel Bey onun yerine yeni bir insani yardım kuruluşu kurdu. Sadece bu da değil. Saadet Partisi'nin bir yayın organı var. Saadet Partisi'nin bir televizyonu var. Ama aktif olarak kullanamıyor. Şimdi Saadet Partisi şurada Gelecek Partisi de kurdukları yapıda diyor ki ben ana partiyim, seçimdeyim. Sanki Gelecek Partisi emaneten misafirliğe gitmiş gibi duruyor. Misafir hizmetleri. Yani Ahmet Davutoğlu'nun davrandıkları, yani T V beşe Gelecek Partisi'nden birçok milletvekili davet bile edilmiyor. Yani soralım Selçuk Bey'e ne kadar gittin? O bile olmuyor.
Görüyoruz ama ya, gidiyorlar.
Yani evet ama fazla değil yani.
Ha.
Çünkü bir grupsunuz siz bu yani.
Hı.
Yani Selçuk Bey'in e, grup toplantısının ilk konuşmasında Enver Paşa'dan bahsetmesi yani saadet geleneğini böyle inanılmaz enteresan karşıladığı bir nokta. Niye? Milliyetçi bir camiada yetişmiş bir insan var. Ama Gelecek Partisi'nin içinde de milli görüş geleneğinden gelen isimler var. Şimdi Gelecek Partisi'nin milletvekillerine AK Parti çok sıkı diyalog halinde görüşüyor. Bunun yanında devacılar da görüşüyor.
AK Parti ile.
Hayır, de, şeydi, gelecekler.
Ha, Gelecek Partisi. Ha.
Bize geçer misiniz bilmem ne olur. Bunlar Ahmet Davutoğlu'yla bir yeminli akitleşme yapmışlar milletvekilleri. Yani Ahmet Davutoğlu'na inanıyorlar. Güveniyorlar. Ve AK Parti'de Ahmet Davutoğlu'nun yaptığı siyasi model var. Siyasetin finansmanı konusundaki itiraz. Birçok nokta var. Ahmet Davutoğlu'nun bir haksızlığa uğradığını düşünüyorlar. Kendileri de bu haksızlıktan nasibini aldıklarını düşünüyorlar. İstanbul eski il başkanı, Ankara il başkanı dahil.
Pe- Peki İstanbul İl Başkanı yani e, şey Timur, evet Selim Temurci.
Timurcu.
E, yani Selim Temurci gidiyor gibi bir hali var. Öyle değil mi yani?
Hayır.
O görüşüyor. Her, herkes de bu. Şimdi perde arkasında bir yapı var. Adamlar diyor ki biz, yani adamlar deyince partinin insanları diyor ki biz AK Parti içindeydik, mensubuyduk, bir mağduriyet yaşadık, haksızlığa uğradık, partiden ayrıldık.
Hı.
Geri dönebilmemiz için bu mağduriyetimizin giderilmesi lazım. Bizi mağdur edilen kadroların değişmesi lazım.
Hı.
Bu kadroyu değiştirmediğin müddetçe nasıl gelecek? Şimdi
Nedim Yamalı da aslında biraz hani buna benzer de şeyler demişti.
yani yani o eski Akıncıların oluşturduğu Server Vakfı'nın başkanıydı.
Evet. Hı.
Şu anda Gelecek Partisi'nin Genel Başkan Yardımcılığını da yaptı. Ankara Milletvekili Nedim Yamalı, diş hekimidir. Ahmet Bey'le çok arası iyidir. Ahmet Bey iki gündür partiler, bugün İYİ Parti'yi zannederim ziyaret ediyor. Nabız yokluyor.
Dün dün gitti.
Ha.
Bugün Kemal Kılıçdaroğlu'na gidiyor.
Ha, bugün Kemal Kılıçdaroğlu'na gidiyor.
Ha, evet.
Evet. Buna gidiyor, nabzını yokluyor, görüşlerini belirtiyor. İşte Ahmet Hoca bilimsel bir metodolojiden siyaset metodolojisine geçme konusunda sıkıntısı olan bir parti. Gelecek Partisi. Yani dış politika ağırlıklı bir parti. Diyeceksin ki Deva Partisi ekonomik ağırlıklı bir parti oldu da karşılığı ne oldu?